Selam dostlar. Şimdi Tayfun Usta'nın oraya geldim. İnci Motoshop'a. Chopper'la alakalı değişim başladı artık. Parçaları şimdi söktük. Bu arada bir şurada mühimmat çantası var. Bunu Amerikan pazarından almıştım. Gidonumuzu hallettik. Yani kendi imkanlarımızla bir gidon yaptık kese biçe. Evin içinde de motosikleti olduğu yerde düşürmüştüm. Burada şöyle bir şey var. Şimdi bunları söktüm. Motorun son hali şu anda bu. Ön çamurluk yok. Bu arada Türkiye'ye giriş yapmış debriyaj balatası istemiştim AliExpress'ten. Ön disk, arka disk balataları Tayfun abiye şey yaptım, teslim ettim. Büyük ihtimalle bugün yarın debriyaj balatası elime geldiğimde ufak tefek de yağ kaçakları var. Elime geçtiğinde onu getireceğim. Debriyaj balatası ve debriyaj balatasıyla işte o yağ kaçaklarını halledecek. Daha sonra boya işleri bittikten sonra gidonu yerine oturtacağız. Mühimmat çantasını, yani takım çantası, benim işte eldiven, pense, tornavida, ıvır zıvır koyacağım bir çanta yaptım. Onu içine koyacağız. Onları içine koyacağım bir çanta yaptım. Onu takacağız. Gidon ve çamurluk. Bu arada ön lastik de geldi. Ön lastik de çok kötü halde. Hatta şöyle hemen göstereyim onu da. Ön lastiğin durumu bu. Kötü bir halde. Onu da hemen internetten sipariş verip yenisini istedik. Gıcır gıcır. Hop, şuraya bakalım neymiş. Ondan sonra artık yavaş yavaş toplayacağız. Tahmin ediyorum ki 10 güne falan bitmiş olur. Bu arada hemen şöyle bir çalıştırayım. Siz de bir sesini duyun. Şunu bir tut bakalım. O şekilde tutarsan şöyle biraz daha aşağı bir sesini duyduralım. Şu an oldukça iyi çalışıyor ama tabii elden geçecek tam ayarları olduktan sonra daha da böyle tok bir ses olacağına, tam ritmin oturacağını düşünüyorum. Uzun süredir yatan bir motosiklet. Hareketli olmayan bir motor.
O yüzden iş bittikten sonra bakalım neler olacak. Hadi şimdi kaportacıya gidelim. Malzemeleri bırakalım. Dostlar selam. Şimdi yine Nebi Usta'nın yanına geldik, Halil'in yanına. Kaportayla alakalı az önce dediğim gibi motordan söktüğümüz parçaları bırakacağım şimdi. Birkaç gün sürer herhalde.
Yani toplam 2-3 gün sürer.
2-3 gün içerisinde de artık ön çamurlukta hasar var. Bir de dediğim gibi mühimmat çantası vardı. Onu da takım çantası olarak kullanacağım. Monte edeceğiz. Onları siyah boyayacağız. Doğru ellere bırakıyorum şimdi.
Emin ellerde.
<laughs> Emin ellerde. Aynen. Birkaç gün sonra da gelip artık alacağız. Bakalım nasıl bir boya olacak, nasıl bir göz alıcı bir hal alacak. <laughs> İzleyeceğiz.
Eskisinden daha iyi olacağı kesin.
Aynen öyle. Görüşürüz.